Make you alright，享受秋意的夏天。别窝在家里面，不如去海边，不算浪费时间。It's alright，但是我会一直在你身边。呼呼呼呼，不开心的事全都丢一边。
Evet, Sığacık'tan selamlar. Şu an Sığacık Teos Marina'nın içindeyim. Önce buraya gezeceğim. Sonra Sığacık kale içi, sahil vesaire. Şöyle hemen dönüyorum. Şöyle marina kısmı. Burası. Şu iç kısma tekne sahipleri geçebiliyor. O yüzden şöyle dışarıdan geziyoruz. Şöyle kafeler vesaireler var. Evet, tel örgüler var. Böyle tekneler. Demarin kadar şey değil ama fena sayılmaz. Demarinler daha bir albeniliydi. Böyle geldik şimdi içinde tam bir yuvarlak şöyle bir dalış merkezi var. Burada da tekneler. Böyle şurada da tenis L D Akademi tenis dersleri falan varmış. Şöyle turizme geldik. Şöyle ön tarafa çıkalım. Buradan böyle tuvaletler vesaireler var. Çok güzel kafeler var. Böyle bazı dükkanlar boş. Yeni bir marina olabilir burası, emin değilim. Ee, ama güzel. Tam da durduğum yerin karşısı. Şuradan şimdi ee, gerçi dönmem. Şuradan çıkarım. Şurada şöyle hediyecilikçiler de var. Böyle Husband kafe bilmem ne. Fıçı bira elli lira. Ucuz. Böyle. Şurada da takıcılar var ama. Heh, şuradan engelli rampası bulamazsak inemeyeceğiz bisikletle.
Şöyle şuradan girip şurada bir Sherlock Steak, karşıda bir yer var. Şurada takıcı tukucular var. Şuradan şurada bir balıkçı var. Şu balıkçının arkası meydan gibi. Bu tarafta da yine teknelerin koyulduğu kanal gibi bir yer var. Buradan gidelim. O taraftan geliriz. Burada böyle bir güzel bir yer var. Burayı şöyle bir turlayayım. Ha, yok, gerçi turlayacak bir şey. Kapalı. Ha, pazar kuruluyor burada galiba. Ama şu an hepsi kapalı. Evet, aynen. Sığacık gece pazarıymış. Gece açılacaklar. Muhtemelen çoğunluğu takı tukacıdır. Şurası meydan. Şurası kale gibi olan yer. Şöyle kale içinden geçelim. Şöyle karşılıklı dükkanların olduğu bir sokak. Dondurmacılar. Midye tava yüz lira. Burada balıkçıların olduğu bölüm galiba. Şöyle balıkçı tekneleri, deniz polisi. Öyle. Böyle tersane gibi de balık teknelerin tamir edildiği yer gibi de aynı zamanda. Teknelerde balık ekmek falan da var. Liman gibi hem böyle tekneden direkt balık servisi var. Böyle şurada bir var, güzel duruyor.
Burada böyle tekneler. Burada yine böyle mekanlar var. Sahil mekanları. Böyle. Takıcı var, büfe var, restoran var. Cumbalı kafe pansiyon var. Evet, burası da böyle. Şu karşıda da karavanların falan durduğu bir kısım var. Orayı da hızlıca göstereyim. Böyle. Evet, burada dört liraya tuvalet var. Hemen sahilin sonunda ya da devamında artık nasıl düşünürseniz. Şu karşıda da bu arada evet, bir kokoreç arabası. Şu karşıda da bu arada rüzgar gülleri var. Buranın rüzgarı iyi galiba. Evet, burada da yine böyle bir kanal. Şurada.
Haber gelmez zilden yapıyor değil mi geliyor? He. Ben gelmez zilden yapıyor. Tamam değil mi?
Şöyle. Şurada karavanlar var. Şurada karşıda karavanlar var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada. Şuranın sonuna kadar gideyim. O arada anlatayım. Şimdi ee, ilk gezdiğimiz yer marinaydı. Özel marina. Oraya teknesi olanlar teknelerini koyuyor ve üye olmuş oluyorsunuz işte. Bir kısmına kadar herkes girebiliyor. Bir kısmından sonra sadece teknesi olanlar girebiliyor. E, aynı şekilde bazı şeylerden herkes faydalanırken bazı şeylerden sadece teknesi olanlar faydalanıyor. Ee, onun hemen devamında işte sahil yolundaki dükkanlar, kafeler vesaireler vardı. Sonra işte tekneler.
Ee, muhtemelen barınakta, barınak kısmında tekneler vardı. Barınak kısmında olmayan e, kıyıya bağlanmış, işte baştan kara, kıçtan kara gibi bağlanmış olanlar vardı. Burada da böyle karavanlar var. Şu karşıya kadar karavanlar var. Yolu şuradan. Şöyle dur genişe alalım. Şuradan, şu geldiğimiz yoldan dönüp şu eski evin oradan bir yerlerden şöyle içeri giriyorsunuz. Ve şu ta karşıya en sona kadar görünür mü bilmiyorum ama karavanlar var. Ta şuraya ben de baktım, acaba şurada mı dursam diye düşündüm. Ee, ama şimdi dönüşte göstereceğim. Göreceksiniz durduğum yer Mia içinde. Benim için de eğer bir aksilik çıkmazsa daha güzel. Böyle Sığacık'ta, sahilde bu şekildeydik. Şöyle geri dönelim. Ee, burayı keseyim. Çok çarşı kısmında çarşı kısmında bir daha çekerim. Kaldığım yeri de göstermiş olurum böylece. Ee, Sığacık merkez, kale içi, işte sahil yolu vesaire falan tamamlanmış olur. Bir video gibi olur bu muhtemelen. Bir sonraki bir sonraki videoda da yarın öbür gün falan e, plajlar kısmına giderim. Şu arka tarafta, şu dağın arka tarafında e, plajlar var. Bu taraflar çok böyle girilecek gibi gözükmedi bana. E, girilecek yerler daha çok öbür tarafta. O yüzden oraya geçerim. Hatta hızlanayım, kesmeyeyim hiç. Kesintisiz olsun, buraları da görün. Çarşıdan geçip zaten birkaç dakika sürer. Şöyle, şurada da böyle boşluklar var. Karavanı koymak için. Şurada mesela gün boyu otopark yirmi lira demiş. Ee, böyle ucuz bir yere de benziyor aslında. Bir yandan güzel de bir yer, ucuz da bir yere benziyor aslında. Yani favori listesine eklenebilir. Ee, ve şöyle bakınca aslında burayı sevecek insanlar tanıyorum. Hem ucuz olması, yiyip içerken düşündürmemesi, hem de e, güzel olması. İşte marina var, sahil yolu var, e, alışveriş yerleri var. Ondan sonra plajlar diğer tarafta e, güzel diye duydum. Henüz gitmedim ama yarın gittiğimde netleşir. E, o açıdan güzel bir yere benziyor. Böyle Şurası zaten kale gibi tarihi duvarlar, kale duvarları kalmış içinde. Şöyle evler var, mekanlar var. Anladım. Ondan sonra e, şurası da zaten geliş yolu. Şuradan geliyorsunuz buraya ve şuradan meydana çıkmış oluyorsunuz. Şurası çarşı. Şuradan kale içi. İçinin içine giriliyor mu? Bakalım, evet.
Nasıl bir şey yapıyorlar? Küçücük mekanları öyle bir çekiyorlar ki o şey çekiyorlar.
Böyle kalenin içi. Burası da yine böyle mekanlar var. Şuradan gidelim. Diğer taraftan geri geliriz. Evet, dar sokak var. Hı.
Kafa istiyor musun sen de kız?
Şuradan da geri dönelim. İçeride mekanlar, pansiyonlar vesaire. Şöyle burada kendimi de çekeyim. Mekanlar, pansiyonlar vesaireler burada. Yerler, butik var. İşte değişik yerler var. Böyle deli kız. Böyle bir mekan. Böyle bir butik. Bir otel, kafe vesaire. Burada çubukta waffle var. Böyle hediyelikçi diyerek
Ali'nin de telefon numarasını alın isterseniz.
böyle bitirelim.
Böylece ha, burası da bakın sahile çıktı. Buradan dönelim tekrar. Ee, merkezden geçip yerimizi göstereyim. Hızlıca. Şurası balık mezatı. Şurası Marina Çarşısı. Şurada balıkçı mezatı var. Şurada balık fiyatları var. Hızlıca. Levrek, çupra, bilmem ne yüz kırk, yüz yirmi falan diye değişiyor. Şurada bir yerde de bir balıkçı var. Göremedim. Aloz dedi, ne dedi, öyle bir şey yazıyordu. Şerif balıkçı falan devam ediyor. Şimdi şuradan döndük mü bitirmiş oluyoruz. Burası da ana cadde. Şurada BİM ve Şok var. A yüz bir yok. Yine cadde üzerinde de dükkanlar vesaire. Sığacık Bakkalı yazıyor. Böyle kokoreç, badem. Şurada Carrefour'sa ana caddede. Yanında market. Şurada kahve diyarı var. En herhalde bilinen kahveci anlamında. Yer burası Damak Pizza var. Kahve diyarı. Şurada bir otel. Renos Otel. Böyle şurada da Luna Park var bu arada. Luna Park seviyorsanız hemen dibinizde, o imkanınızda sunulmuş durumda. Şurası. Şurada bir sağlık ocağı. Şurası marinanın girişi. Şu karşısı marinanın girişi. Şurası da benim mekan diyerekten bitiriyoruz. Bu botlukta bisiklete iniyorum. Hemen indim ve Mia'ya merhaba deyip kapatıyorum. Durduğum yer böyle bir yer. Böyle. Şurada bir halı saha var. Burada böyle bir boşluk var. Burayı kimse tercih etmemiş. Nedenini bilmiyorum. Muhtemelen deniz görmüyor diye. Ama deniz görmeye giderim ben. Bisikletim var. Hemen şimdi Mia'yı. Hanimiş bu kız? Ne yapıyorsun? Evet. Ne haber kız? Evet, bu şekilde. Görüşürüz.